Leaders lose a common cause.
Sandbox'tan başlayalım dayıcım.
Corruption spreads. Old enemies learn the Empire's tricks and devise new ones of their own. Until one day, the bonds holding the Empire snap. Then comes the Civil War, pitting all against all. A time of hatred.
Ne olacaktı?
A time of suffering.
Yani dünya ızdırap dünyası amına koyayım.
But also, even in the worst hours, a time of courage and defiance.
Aynen öyle dayıcım. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
As new leaders arise from new places and new peoples
Sikeyim çöller ya, boşver çöller. Çölde adam mı çıkar abi?
to turn back the tides of destruction and bring forth a new world
Orta Doğu'dan adam mı çıkar? Şöyle bir Saltuk Buğrahan yapmayalım mı ya?
from the ashes of the old.
Evet dayıcım. Saltuk Buğrahan kimdir lan? Gerçi babası kralsa o da kraldır ya soylularda. Kuzulitler seç abi. Aynen öyle. Bu ne lan? Ses perdesi kalın olsun. Kazak Türk olalım şöyle, boyumuz uzun olsun birazcık değil mi? Ağırlık. Ağırlık da full olsun amına koyayım. Yapı. Ya da dur ya, ağırlık çok olmasın. Bakarız. Dur boyu da küçültelim birazcık şöyle. Çok olmasın. Şöyle iyi. Devam. Soyluyduk abi. Ha, kılıç. Liderlik. Fiziksel güç değil. Atlar konusunda becerilerim. Devam et. Tabii ki de hilal amına koyayım. Ne olacak gerizekalılar. Sikerim çiçeğinizi böceğinizi ya. Hilal nerede lan? Şu güzel. Aa bu da güzel. Kara şey gibi. Güzel güzel böyle olsun. Saltuk Buğrahan. Amına koyayım. Oldu galiba. Bitti. Evet abi. Bismillah. Ne güzel kale lan. Aa. Ben buraya bir kuşatırım var ya. Altınıza sıçarsınız ha. Devam ki.
Tengri seni korusun. Bıyıklı hemşo. Bu kıymanın kilosu kaç para? Yavşak. Ne yaptınız lan? Bütün kasapların altında şey var. Mercedes var. Allah sizi kahretmesin. Bu ne? Ha. Boş boş konuşan. Bak konuşuyorlar şimdi bunlar burada. Ya diyor. Onda diyor lider vasfı yok bir kere falan diyor şu anda. Bak şimdi karşıdaki diyecek ki telefonunu çıkar, telefonu çıkar. Şu mu? Şu mu diyor telefonu çıkar diye. Oha. Oo hanımefendi. Şu tokmakçılara bir söyleyin. <clears throat> Neyse. Çörek. Yok lan. Gider elimizle alırız amına koyayım. Mertere. Doğru Mertere abi. Kral Dinaris miydi? Kalesi miydi? Neydi amına? Orada mı? Burada mı? Şu kraliçeniz burada mı abla? O sen. Ya boş ver da. Ya git abla git. Çöllerden geldim bak. Aa, yalnız güzelmiş ya. Dayı ne yaptın? Ne olacak bu memleketin hali? Ha? Bak millet kafayı yedi. Bak bak bak. Bak kafayı yedi millet. Bak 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 ne yapıyorlar bak. Bak bak. Millet aç aç. Millet aç, oyun oynuyorsunuz burada. Evet. Abi bak kandaşız mandaşız da millet kan ağlıyor böyle. Selam. Merhaba bayan. Bayan ne güzel dans ediyorsunuz bayan. Hey bayan. Hey. Hey hop hop. Haydi bakalım. Bir dayı sen kafayı yemişsin birader. Elinde saz yok. Elinde saz yok dayı, bak bizi rezil ediyorsun bak. Bak senin ana... <clears throat> Hah, esas duruşa geç. Aynen selam ver. Rahat hazır ol. Yakında var ya buraların anasını. <clears throat> Ben de göreyim. Bak elinde saz yok. Bak deli deli. Amına kodum delisi. Amına koyayım. Kent merkezine gidelim. Dalai Lama'dan görevi aldık. Bir tane daha var mıydı acaba ya? Aha ne oldu lan? Aha. Bozuldu. Kanka bozuldu bu. Ne oldu bu? Ne oldu lan? Bu ne, az önce çok güzeldi lan. Anayın. Bak çok dalga geçtik milletle, iktidarla falan. Ama nasıl dalga geçmeyelim, şu hale bak, millet aç aç, para vereyim sana gel dilenci. Bir bozuldu bu. Ah, düzeldi galiba. Yani herhalde kent merkezinde bir çık gir bazen oluyor mu, böyle mi oluyor bakalım. İlk hasarlarımız bunlar.
Ah düzeldi ya. Ya ne kadar güzel sıvı ustası varmış buralarda. Allah senin elini kolunu sikeyim ben sıvı ustası diye şu yaptığın malzemeye bak. Amına koyayım. Böyle duvar mı yapılır? Orospu çocuğu. Neyse. Acaba Rohirrim mi olsaydık ya? Bak tam bir Rohirrim amına koyayım. Oğlum ne oluyor lan? Bu ne? Öldüm mü o bu? Aha bak cennetin merdivenleri. Allah'ım. Allah'ım ben geldim. Allah'ım ben geldim. Hiç haram yemedim Allah'ım. Ne olursun. Eşhedü en la ilahe illallah. Bu ne kutsal ağaç falan mı? Ne bu oğlum? Ya kanka çıkar mısın ya? Kanka ne olursun ya. Niye böyle oluyor ya? PlayStation ne bu? Hadi oğlum. Hadi oğlum bu sefer. Bunu mu bekleyeceğiz ya? Heh. Allah. Ne satıyorsunuz burada? Karı kız mı satıyorsun abi? Tezgah mı satıyorsun? Al. Konuş. Burhan. Bir çay daha koyalım abi. O saylanmadı. Bak ya. Bak bu ne be? Öldük lan, kesin öldük ya. Bu ne HDR mi HDR işi mi ne bu? Bunun anayın amıymış ya. Çık şuradan. Ne biçim bir kaleymiş. Hı. Güzel oldu. Çetelediğin silahlara. Hı. Türk kabilesi. Ha buradaymış. Reisim ağaçları niye kestiniz ya? O en içinde de kendini almışsın ha. Yeşilliklerin içindesin. Selamun aleyküm. Tengri seni korusun. Benim peşimden mi geliyordu bu? Ne kaçıyorsun lan, gel buraya. Dövüş peşinde değiliz. Teslim olursan ben de. Aksi takdirde. Ya. Ya ananı sikerim senin de.
On my command! Ya yi! Ya yi!
Oğlum hiç vuramadım ya la ben.
Look at them run!
Sıkıştım bir de, ağzım burnum da kan oldu amına koyayım.
Quarter for the Craven!
Sanki bir şey yapmışım gibi. <laughs> Abi o zaman bir saat oldu diyor. Abi konuş. Oo, bir şeyler oluyor. Hiç artıyor, hiç artıyor. Güzel, keyifliymiş ya. Sardı. Sardı.